Evet arkadaşlar, test 14 soru 6'ya bakıyoruz. ABEC dörtgen, AC 5 santim, AB 9 santim, BE 100 santim vermiş. ABE ve BAC açıları birbirine eşit 60 dereceymiş. Bizden CE uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Şimdi burada yine BE ve AC kenarlarını uzatsak arkadaşlar. Bakın AC kenarını uzattık ve BE kenarını uzattık. Şuraya K noktası diyelim. Bakın burası 60 derece, BC de 60 derece olduğu için K açısı ne olacaktır? 60 derece. Dolayısıyla ABK üçgeni arkadaşlar eşkenar üçgen olacaktır. Bir kenarı 9 olduğu için bakın CK'ya 4. Tamamı 9 olduğu için EK'ya ne kalacaktır? 6. Şimdi burada yine bir dik üçgen oluşturalım. Yani C'den bir dik indirelim arkadaşlar. Bakın buradan bir dik indirdik. C'den. Buraya E noktası diyelim. E demeyeyim, F diyelim arkadaşlar. Burası 90 derece. Burası 30 derece olsun. 30 60 90 üçgeni. 90'ın karşısı 4 olduğu için 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı ne olacaktır? 2 kök 3. Peki EK 6 santim, FK'yı 2 bulduk. O zaman buraya ne kalacaktır? 4. Daha sonra arkadaşlar CEF üçgeninde Pisagor yapacak olursak x kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 2 kök 3'ün karesi 12. Toplamı 28 yapacaktır. Her tarafı kök içine alacak olursak x uzunluğu arkadaşlar 2 kök 7 gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır.